Merhaba arkadaşlar, aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirim açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin yepyeni fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin Dubai'den kafeden yepyeni görüntüleri geldi. Kafe çıkışı onların hayranlarıyla fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en son güzel fotoğraflarını sizlerle bölüştüm arkadaşlar. Yepyeni olay yaratan fotoğrafları karşınızdayız. Murat Yıldırım ve İman Elbani videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın.